Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın lTrain. Ee, bugün ikinci gameplay videoma hoş geldiniz. Odada hile olmaz inşallah. Şom ağzım ya, ne kadar şom ağzıyım ben ya. Lan. Lan mermi bitti be. Helal olsun ha. Ee, arkadaşlar e, bugün Can, Enes falan yok, bulamadım. Kimse yok. Kamp yükseldim. Bakın. Kamp atladım. Rütbe atladım. Bir daha atlayacağım hatta. Bir hafta oldu arkadaşlar e, video atmayalı, baktım. Ben de video atayım dedim. Elimde video vardı. Ben çekti sanıyordum ama e, çekmemiş. Ben mal gibi çekti sanmışım. Baktım çekmemiş. Nasıl üzüldüm var ya, ama çok güzel bir videoydu. E, öyleydi. İleride Clan V C'de atacağım arkadaşlar. E, Clan V C'de video çekeceğim. Ay. Hastayım yine ya. Boğazım ağrıyor, fazla konuşamıyorum. Bu kampın simgesi çok güzel ya. Aşırı güzel. Çok beğendim ben. Baksana ya. Asalete bak. Gel gel gel. Neredesin? Base. Her zamanki gibi hiç şaşırmadım. Lan K S'ye bak be. Adam mükemmel K S attı ha yalnız. Rütbe atlayacağım, doksan sekiz bin kaldı. Yanlış söylemedim değil mi? Aynen doksan sekiz bin. İki gün sonra falan atlarım ya. Ee, video on beş dakika falan planlıyorum. Diğer el ölüm oyunu açacağım. Basın.
Ulan. Helal olsun ha. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, olduysanız arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Kanalımı önerin. E, önerirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. E, izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ayrıca. Kanalım yavaş yavaş büyüyecek. Bunu inanıyorum. Gel burada. Biri çıkacak burada. Hadi lan. Fail oldu. Ölüm oyunu açayım da kırk hemen seri bitsin. Ay. Ay. Konuşamıyorum ya. O derece hastayım ya. Boğazım öyle böyle çok ağrıyor boğazım. Hadi. Oyundan atmaz inşallah. İleride Clan Vis'lerde çekeceğim videoyu. Oyun kırmadı. Ölüm oyunu. İnsan insan. Ayın. dört. Aynen. Aa, zil çaldı. Başlat. Hile yok inşallah. Aa, zil çaldı. Annem bağır inşallah. Aa, yüz puan yapmışım lan. O kadar malım lan ben. kırk puan yapacaktım. Mal gibi gittik yüz puan yapmışız hani. Göster kafanı. Hile mi lan o? Ne çabuk geçti anasını. Aa, hile. Kaç Cafer kaç. Hile var anasını odada. Bu ne lan, hindi budu. Nimeti niye çevirmişler anasını? Ulan lan. Jet gibi gidiyor anasını ya.
Ulan hilecilerle bir atıyoruz ya. Vallahi şaka maka. Ulan bir de oynayabilsen. Şu adam ne bileyim, keşke başlatmasaydık ya. Aslında biliyordum o adamın hile olacağını. Aa, bizde de hile var. Mükemmel değil mi? Çok güzel. Wolfteam şuna bir çare bulamıyor ki. O kadar O G'sin anasını satayım. Hadi diyorsun ben O G'yim falan. Bak, kaç tane hile var? İki tane hile var. Allah diyecek laf yok. Ulan K S de atıyor ya. Piçe bak. Bak o adam hilenin sefasını sürüyor. Biz ise cefasını. Bu nedir lan? Çabuk gitsin de atayım şu hileciyi. Lan mal gibi yüz puan yapmışız ya. Adamlar çıksın lan bari. Çıkacağı halde adam giriyor. Hadi lan. Oha. Onu benim, benim ben öldüreceğime o öldürdü beni amına. Ha bak daha yeni geldi. Laga bak amına. Bundan sonra gel bu oyunu oyna. Anasının amını siktimini oyunu oyna. Orospu çocuğu. Sizin gibi orospu çocukları varken bu oyun ilerlemez. Çok güzel oynuyorlar değil mi? Ama oyunda böyle pro kişi görmedim ben. Adam o kadar güzel oynuyor ki. At amına. Al işte bak. Hilecilerle V S. <laughs> Mükemmel bir şey. <laughs> Ya bugün keşke can olsaydı ya. Canlı güzel geçiyor. Maalesef can yok. Kimse yok hatta. Gir buradan. Ulan yine mi K S ya? Bu da mı gol değil aga?
Gel bakayım. Öyle artık amına ya. Kafaya bir... Oha. Yeniden doğuyor ya. Ölmüyor. Aa, mermi bitti. Adam kırk dokuzu Şaka gibi ya. Yeni intro yaptım. Beğenmişsinizdir. Çok güzel oldu bence ya. Çok güzel oldu. Odada hile var hala odada amına ya. Ya çıkın amına, niye giriyorsunuz lan odaya? Ben olsaydım çıkardım. O burada bak. Ben biliyorum ya. Aa, hileci çıktı lan. Tabi o kadar hile kullanırsan tabi çıkarsın ama. Tam öldü o. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel lan. En sonunda bak karşıda. Sus ya. Videonun da içine etti amına. Lan mermi ananın amına koyayım ya. Siktir git. Şuna da bay bay. Lan. O da kulede. Oho! Helal olsun lan, ne koydu bana.
Ay. Ananın amı ya. Kafayı yedim amına. Biri sağdan biri soldan. Sana sinir oldum lan, gel. Son adamı sen öldür. Bay bay. <laughs> E, e ne yapsam? Bir, bir, bir kere daha mı atsam bir atayım ya. Aynen. Bunu da kırk puanlık yapayım, bitsin hemen. Oh. Bak Katri Matem. Katri Matem o şarkısı çok hoşuma gidiyor ya. Aynen. yüz puan, kırk puan. Evet. Başlat. Aynen. Bugün video atarım arkadaşlar. Nerede? Base mi lan yoksa? Ölüm oyununda base yapıyorsunuz. Kaç amına? Lan hep body attım lan üçünü de. Oha. <laughs> Amına koyayım ya. Öldüm. Bom bombaya öldüm lan. Aç şuraya. Gördüm seni Pikachu. Kafam kaş. Kafam kaşındı. Yazık lan. Cafer oha. Yine hileci, yine hileci. Şunlardan bir kaçamıyoruz ya. Allah her odada. Ha.
Oha duvar ananın amcı orospu çocuğu. Ya gel de küfür etme helal lan. Oğlum nasıl sevindim var ya şu an. Hileci çıktı lan bizden. Helal lan sana. Git öldür şunu amına. Allah öyle soruya böyle cevap. Ha. Orospu çocuklar. O da O G'sin lan bir de. Utan lan halinden. Orospu çocukları ya. Lan O G'sin. Tamam, paranın hakkını ver lan. Paranın hakkını ver. Bunlar da ne yapıyor amına koyayım? Orospu çocuğu ya. Gel de küfür etme orospu çocuklarını. Oğlum nasıl kasıyor şu an var ya. Adam bana yaklaştığı zaman çok pis kasıyor. Gel gel duvardan tabi orospu çocuğu. Ananın amcını sikeyim. Anasının amını sikeyim ya. Böyle orospu çocukları varken bu oyun hayatta ilerlemez ha. Bu videoyu kullananlar da böyle sanmayın on yedi on sekiz yaşında. Hepsinin yaşı sekiz. sekiz bunların yaşı. Böyle falan o kadar şey sanmayın. Kendilerini bir de pro sanıyorlar ha. Falan hileci geldi, ben proyum hepinizi öldürürüm ezik diyor lan. Hile kullanıyor ezik diyor. Orospu çocuğu. Arkadaşlar e, kusura bakmayın. Elim, tutamadım kendimi. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Olduysanız arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Hadi be. <laughs> Sonunda yapamayacağız ha. Görüşürüz.